Emeklilere ölün dediler, size ihtiyacımız yok dediler. Size artık sıktık sıktık posanızı çıkarttık dediler. Bundan sonra bir şeye yaramazsınız, doğru mezarlığa. Biz bunu hak ediyoruz. Örgütlülüğümüz yok. Direnme gücümüz yok. Kolayca teslim oluyoruz. Onlar da bunu çok iyi değerlendiriyorlar. Böyle.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz diye sorsam?
13 bin lira.
Bu yeni zamla birlikte mi alacak?
13 bin, 14, 15 bin, 15 bin lira belki olur.
Sizin geçiminizde bir fark yaratacak mı bu maaş sizce?
Daha kötüye gidecek kardeş. Ümidimiz yok yani. Gelecekte ümidimiz yok. Bir yol parasını hesap ediyoruz. Bu komşumuza bir hastamızı ziyarete gidemiyoruz. Daha ne yapacağız artık? Atıl duruma geldik. Utansınlar yani. Bizi bu duruma düşürenler utansınlar. Biraz vicdanları varsa, merhametleri varsa, Allah korkuları varsa biraz utansınlar. Bizi dini duygularımızı sömürerek iktidara geldiler, bilinçli olarak, siyasi olarak kendilerini kabul ettirdikleri için değil.
Bulacaksan acımızdan ölük. Ben 75 yaşındayım. Kırkızlık mı edim? Ne yapacağım? Yetmiyor aylık. Bir şey elimizden gelmiyor. Elimden gelse yapacağım. Yok. Aç karnına geçineceğiz. Değerimiz yoktur. Deyem 12.500 lirayla geçineni. Et yüzü görmüyor, sebze yüzü görmüyor.
Benim az çok durumum iyi, ayaktayım. Özel işler yapıyorum. Yıllarca yöneticilik yaptım. Ama emekliye öl diyorlar, öl. Bu insanlar ölün diyor. Yaşama hakkınız yok diyor. Yani bir kenara atmış ölüm. Zaten asgari ücretli de ölüm. Ne yapacaklar biliyor musun? Belki bir ihtimal yarın öbür gün Cumhurbaşkanı işte %3-5 daha verecek. Onunla yetinmeye çalışacaklar. Yani bu şartlarda nasıl iyi olabilir insanlar? Mümkün mü? Yani yalnızca nefes alıyorlar, öyle söyleyeyim. Nas diyor ya, buna da şükür diyor ya, şükür nedir biliyor musun Kur'an'da? Şükür, iyi yaşıyorsan şükür edersin. Birileri bir şeylerini kasbediyorsa, açlık içindeysen bunun şükürü olmaz. Benim esasında geçim endeksim enflasyon %150. Yani her gün fiyat artışı geliyor. %1 ya, %1 açıklandı ya. Aralık ayı enflasyon %1 mi ya? Avrupa diyorlar %2'den %4'e çıkıyor, %100 enflasyon arttı diyorlar ya. Demiyorlar ki 100 liralık mal %102 liradan 104 liraya çıktı demiyorlar. %100 arttı diyorlar. Ya bu kadar yalan, üç kağıt, bu kadar olmaz yani.
Bir inşaatta bekçilik yapıyor. Yani o inşaatta bekçilik yapıp işte 3-5 kuruşundan ondan idare etmeye çalışıyor. Bu asgari ücrete yapılan zam olsun, bu emekliye verilen zam olsun, Tayyip Erdoğan'ın bunda hiç suçu yok. Bütün kabahat bizde. Ya şimdi 15 milyon emekli var diyorlar. Bu 15 milyon emeklinin hadi 3 milyonu iyi maaş alan diyelim. Geriye kalanını hükümeti kırar, hükümeti yıkar.
Asgari ücret meselesine gelince öyle Ankara'da bu soğukta insanları Tandoğan Meydanı'na toplamanın anlamı yok. Sen sendikasın, Türkiye'nin en büyük işçi sendikasının konferansı. İndirirsin şarteli, olur biter. Yani üretimden gelen gücünü adam gibi kullanırsın. Ama tabii ki bunun riski var. İşte o riskten korkuyorlar diyor ya, ya taraf olursun ya bertaraf. Sen bertaraf olmayı göz önüne alacaksın. Arabada geliyoruz, yaşlı bir adam. Tabii kalabalık belediye otobüsünde. Ya işte diyor ne günlere kaldık falan dedim. Hayırdır hemşerim? Ya baksana bütün gençler oturuyor, biz ayaktayız. Dedim ki sen ne verdin gençlere? Ne verdiğine ne istiyorsun? Sen dedim onların hayatını çaldın, geleceğini çaldın. Öyle din, ezan, Allah, kitap dedim şeylerini yapanların peşine düştüm. O çocukların geleceğini çaldık biz. Ben ondan daha ne yer verecek bana?
Vallahi ne desem boş şimdi. Adam yapabiliyor, inandırabiliyor, alıştırabiliyor. Şimdi bir seçime yakın bir bal sürer, bir parmak bal sürer. Ondan sonra da işi götürür o. Ben öğretmen emeklisiyim. 24 küsur alıyorum ben. Tek yaşıyorum. Evimde kira değil, inanın ki ancak karşılıyorum. Ama görüyorum çevremde 12-13 liraya alıp geçinen var. Nasıl alır, nasıl geçinir, nasıl yetiştirir ben bir hayret ediyorum. Kişiyle kısıtlı yaşıyor, bir yere dayanıyor. Oğlu varsa oğluna dayanıyor, kızından destek görüyor. Normal bir emekli maaşıyla kimse geçimini idame etmesi mümkün değil.
Sizce emeklilerin bu durumda olduğunun iktidar farkında mı?
Ya iktidar farkında olmaz mı? Onlar da bizim gibi yaşıyor. Onların da emeklisi, yaşlısı. Ben ne yiyorsam, ne alıyorsam onlar da yiyor, alıyor. Marketiymiş, bakkalıymış, kasabıymış. Onlar da aynı şeyi yapıyor.
Mutlu musunuz?
Yok canım, ne mutlu olacağız.
Milletin değeri bu çöp kadar kalmamış. %100 poşete zam, emekliye %15, asgari ücrete %30 bizi aç bıraktılar, bizi mahkum edecekler. Gençler, yarın siz emekli olursunuz, yarın sen de emekli olur, yarın sen de emekli olursun. Beni düşünmüyorsa kendi düşünün. Yazık günah değil, geleceğini düşünün. %15 zam geliyor. Biz insan değil miyiz? 5 sene burada koltukta oturuyor, 5 sene bu koltukta oturuyor. 100 milyar emekli oluyor. Milletvekili 100 milyar emekli maaşı alıyor. Ben 30 sene çalıştım, prim ödedim. Ben niye 14 milyon maaş alıyorum? Ben eskiden 8 çeyrek alıyordum. Şimdi 3 tane çeyrek her ayı 15 çeyrek hesaplarsa bir sene 60 çeyrek ediyor. O 60 çeyreki 5'i çarparsa 300 milyar ediyor. Diyor devlet şeyde bayramda sana ikramiye veriyor. Bana 2 milyon ikramiye veriyor. O 2 milyonu torunuma verirsen kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Eğer Ramazan'da 50 milyar ikramiye verse, Kurban Bayram'da 100 milyar ikramiye verirse yine 150 milyar paramızı yemiş oluyor. Parti martiyi düşünmeyin. Ben hiçbir partide tutmuyorum. Hangisi en yüksek ücreti millete verirse biz onu destekleyeceğiz. Ha, geçimlerini bana verir, bir hafta yetiyor, yetmiyor. Onu da kuru erzak ya bir şeye vereceğiz, eve koyacağız. Ay başını bekliyoruz evden. Ben emeklilik kartım olmasa yol parası gücüm yok verip de buraya kadar gelirse. Emekli o durumda. Kendini 200 milyar maaş alıyor Cumhurbaşkanı. Kendini %55 zam yapıyor. Bu millete reva mı görmüş? 15 milyon, 15 milyon. Ne ki? Sen o 14'te bir ay idare et bakayım, sen nasıl idare edersin? Senin çay parasını yetmez.
Fazla. Daha az yapmaları gerekirdi. %15'le biz burada Türkiye'de tatilimizi yaparız, yurt dışına tatile gideriz. Fazla gelir bence %3, %5 biz gibi emeklere yeterdi. Türkiye şartlarına göre iyi alıyorum ama bu şartlarda yine yaşamak, ben böyle yaşıyorsam, hani normalde daha az alanların Allah'ım yardımcısı olsun, benim de Allah'ım yardımcım olsun. İşte Aralık başından beri işte asgari ücret komisyonu toplanacak. Neyi toplanıyorlar? Neyi düzeltiyorlar? Ne zam veriyorlar da neyin toplantısı oluyor? Bilinmiyor mu Türkiye'deki emeklilerin, asgari ücretle yaşayan insanların durumunu? İnanın bizden daha iyi biliyorlar. Bizden daha iyi biliyorlar. Allah'ım herkesin kalbindekini kendine, çocuklarına, ailesine versin.
Kalmadı billahi, kalmadı Allah.